Sene sibek tuttu.
Sibek tam olarak neydi?
Yanek gibi şey oluyor. Var. Ucunda da ağız, onu pipinin ucuna geçirdi. Oradan işedin mi kutuya gider. Altında tuvaleti var yani. Kız çocukları köyde yapılıyor da zor oluyor. Yani bedava insanlar varsa sibek yaparız.
Tamam, bunun ticaretini yapalım. Bunca yıl uğraştan sonra köşeye bir de Sibek'ten dönüyormuşuz. Bu darboğazdan çıkmak için bir yandan kariyerimi ilerletmeye çalışıyorum da annemle başka girişimlerimiz de var. Köyden topladığın ne kadar doğal yiyecek, içecek varsa göndereceğiz. Mesela ne katabilirsin?
Balımız var, öyle gönderebiliriz.
Şeker hastaları bile yiyor bunu. Kendi atma balı da söyle balın yanında istersen.
Çıtayı koyuyorsun kovanın içine. Arı kendici yapıyor onu.
Balını da peteğinde. Kendinden takma bal. Bir arkadaşıma yedirdim, çocuğun kafası güzel oldu. Ben bu zamana kadar ne alkol ne sigara ne bir şey, hiçbir şeyde böyle kafa yaşamadım dedi.
İsteyene bazlama da gönderebiliriz yani yapıp da.
Ya da joker. Bazlama deme, çörek de.
İsteyene çörek de gönderebiliriz yapıp da.
Bunların atölyeleri de olur anne. Hem tatile hem de bunları yapmayı öğrenmeye gelir sizde.
Tayinli katmerimiz var şöyle.
Şu an böyle teleshop reklamı gibi görünüyor ama buna ekstra tanıtımlar çekeceğim. Anneme iyi bir gelir kaynağı olabilir belki bu. Ya da Olcay'ı TikTok'a sokacağız. Parası yetmiyor. Biraz da videosunu çekiyoruz. Biraz etkileşimden kazanacağız. TikTok'ta çok değerli Olcay. Orada engeller inanılmaz kazanıyor. <laughs> Alır mı lan?
Diyorlar bunlar olacak.
Bak seni boşa çekmiyorum burada. <laughs> Ne varsa yeteneğin göster Olcay.